Hava nasıl gün? Güzel mi? Güzel. Ne yaptın bugün? Çok güzel Soğuk mu? Soğuk. Çok güzel ama bundan 3-4 yıl öncesine kadar işte hani doğru düzgün plajlarımız yoktu. Bu yüzden hani il dışına çıkmak zorunda kalıyorduk. Batıya gitmek zorunda kalıyorduk. Zorunda kalıyorduk. Birkaç yıl içerisinde daha da geliştirdik tabii ki. Munzurumuzun güzelliğini göstermeye çalışıyorlar. Hani sağ olsunlar. Ve biz bu yüzden hani artık dışarı çıkmak zorunda kalmıyoruz. Gayet serin, hoş. Yani herkesi buraya bekliyoruz. Son zamanlarda Muzurçay üzerinde çok plaj açıldı <laughs> ve e, plajlar çok, çok, şey çok temiz ve burada yüzmeyi e, seviyoruz. <laughs> Doğa içi çoğalmak gerçekten <laughs> harika. Nada'dan geliyorum. Her iki senede bir mutlaka geliyorum kendi memleketim burası, çocuklarımla birlikte. Doğa çok güzel, su çok güzel, özellikle Muzur suyu çok güzel. Hem çok soğuk ama aynı zamanda da çocuklar için bence en sağlıklısı. Ee, doğa güzel ama doğal doğa tarif etmeyelim. Çöpleri atmayalım lütfen. Halkımızı, bütün gelenleri, turistleri, herkesi bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Ben <laughs>

Tunceli'ye geliyorum ama ciddi anlamda burası inanılmaz bir yer. Muhteşem bir doğası var. Yani tabiat olarak zaten mükemmel bir doğaya sahibiz.